Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, e, G T A oynuyoruz. Gerçek G T A değil tabii ki. Gerçekte G T A daha iyi biliyorum ama bu da G T A'nın <laughs> çakması işte. Gerçek G T A oynayamadığımız için e, böyle oynamak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. E, bu arada diğer e, e, şey şu çılgın komşu videosu altı bin izlenmiş. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, lütfen daha çok da izleyin. Beni sevindiriyorsunuz. Hmm, sizin için elimden geleni yapacağım. Sizin için sizi daha çok eğlendirmeye çalışacağım. Neyse biz çok konuşmadan, boş yapmadan videomuza geçelim. Şöyle single player Jack. Heh. Lan dışarıdan dışarıdan araba sesi geliyor da arkadaşlar. Açılıyor. Oğlum oyun mu dondu ya? Heh. Bir kez ben oyun oynarken bir tane oyun donmuştu da arkadaşlar. Açalım. Şimdik arkadaşlar. Oyunu tabii ki de ilk defa oynamıyorum. Ne yapacağız ki? Dur. Araba çalalım arkadaşlar. Fırsat. Bir şey diyeceğim. Oyunda ben polis... Mesela oyunda yanlışlıkla birini öldürünce polis kovalıyor. Hemen polisten kurtulamıyorum. Öldürsem de başka polis geliyor. Pardon kardeşim. Oha o neydi? Bismillah. Kolay gelsin abi. Adamın içine etti oğlum bak. Çekil çekil. Yoldan da yürümeyin vallahi, size ezerim ha. Arabacı var arkadaşlar. Gidip arabacıda araba satalım. Eskiden satıyordum ben. Gel bu arabayı satalım. Hop. Bakalım kaça satacağız.
O M G, this bad boy can fit so much. Two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
doksan yedi dolar. Çok iyi. Bakalım ne kadar paramız olmuş. Üf, zenginiz arkadaşlar. Dur başka param var mı? Ha yok, tek şeylik var. Bir tane videoda adamın başka para bölümü de var. Neyse arkadaşlar boş verin. Burası arabacı arkadaşlar. Bilenler bilir. Eskiden satıyordum da o zaman YouTuber değildim.
Şu arabayı mı arabayı satayım bir? Kaça satacağız? Ha, takıldı ya. Araba, bu arabayı satamıyoruz. Al işte ya. Oğlum bu araba, al işte ya. Araba sıkıştı ya. Çok kötü. Heh.
O M G, this bad boy can fit so much.
Bunu da satalım.
Two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Arkadaşlar biraz para kazanalım. beş dolar. Çok değil ama ne yapalım, yapacak bir şey yok da. Para gel... He yok. Bende de varmış. O çıkar. Oğlum bak bunu satarsan fena. Üf. Abi bundan iyi bir şey gelir ha.
O M G, this bad boy can fit so much cash in it.
Bak bundan iyi dolar verir adam. üç dolar mı? Ya beni cidden dolandırıyorlar ya. Ben gidiyorum kardeşim ya. Dolandırıyor, dola, dolandırılıyoruz işte arkadaşlar. Bu oyunun kötü yanı işte bu. Kardeş ne haber? Ne var? Ne bakıyorsun kardeş?
Silly thing.
Para vereyim mi? Bak fakir gözüküyor. Oğlum burası Türkiye. Arkadaşlar burasının Türkiye olmadığı belli. Türkiye olsa para versem adam direkt evet ver diye bana para ver diye dilenirdi. Anlıyorum ki burası Türkiye değil. En azından Suriyeli yok. Suriyeli. Suriyeli olmasın da yeter. Uçuyor lan. Adam uçuyor. Oğlum. Kardeş bu bıyığını... Ben oğlum önüme gelen herkes kızıyor ya. Para verin mi diyoruz, ona da kızıyorlar. Oha şu arabaya bakın. Bu ne? Poxel Studios. Buraya da girelim. Dur lan. O stüdyo var arkadaşlar. Burada da bunun ne stüdyosu? Bilmiyorum valla. Bu video stüdyosu mu acaba? Bu ne lan? Bilgisayar var. Aldım valla lan. Alabiliyor muyum? Al, alabiliyoruz. Neyse buradan çıkalım. Burada bir işimiz yok. Üf, canavar kamyon. Arkadaşlar ben bununla keyif çıktır.
Yoldan gezinmeyin vallahi. <laughs> Oğlum arabam efsane. Polis mi geliyor lan? Birini öldürürsem tabii gidip ananı. Lan param gitti la. Bir param gitmiş en azından. Bir dolarlık para falan. Bilmiyorum. Araba olarak kalmış. Para saçıyorum kardeş. Neyse arkadaşlar ne yapalım? Biraz aksiyon yapalım mı? Sopam var bakın. Böyle tokat atarım lan. Önüme gelene tokat atacağım, ne olacak? Şşt kardeş. Şşt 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 kardeş baksana bak. Da. Abi tamam abi vurma abi. Abi abi abi. abi. Seni ez, ez, seni ezdiririm ulan. Şuradan bir araba gelsin sen göreceksin gününü. Araba adam gel, araba adam. Bak peşimde sapık var. Beni takip ediyor. Yakışıklıyım ondan mı? Dur lan. Arkadaşlar. Bakayım ya. Oğlum gayet de yakışıklıyım. Arkadaşlar bakın. Galiba adam bizi bizde kavga çıkarmak istemiyor. Galiba bizimle şey yürüyüş yapmak istiyor. Kardeşim. İlla kavga yani. İlla kavga istiyorsun. Gel gel sen. Seni arabaya ezdirmez miyim? Kapak olsun. E böyle adam olursun. Böyle adam olur, paranı da alayım. Beleş para. Çaktırmayın arkadaşlar. Aa şey var. Basket potası. Oynayalım arkadaşlar. Başladı. Şöyle. Tüh atamadım. Oğlum öyle. Lan saniye. Vallahi kaybediyoruz ya. Ben bu işte iyi değilim. Heh. İşte bu. İşte bu. Lan oğlum yapamadık ya.
Arkadaşlar bunun devamı gelsin mi? İstiyorsanız getiririm. Lan son saniyeler. İşte bu. Hadi. İşte bu. Tüh, bitiyor arkadaşlar süremiz. Hadi. Hadi. Yapıyorum. Oğlum bu sonsuz döngüye girdi bu arada. Her kazandığımda zaman veriyor bir tane. Galiba kaybettik. Evet arkadaşlar. Kaybettik. Ne oldu? Oh, oha. Bir sürü para verdi. Paramıza bakalım. beş yüz yirmi bir beş, oha ama ya. Arkadaşlar zengin olduk. Siz ne yapıyorsunuz burada? Bu çetelerden biri mi acaba? Ne? Burada ne yazıyor? Çete yazıyor. Floor gibi bir şey yazıyor. Ne? Bilmiyorum ama bunlar galiba çeteymiş. Çetenize katılayım mı? Oğlum, bunlar tam dövmelik bir tip. Gece de oldu ya. Umarım karanlık gelmiyordur izlerken arkadaşlar. Ne yapsam? Bu ne lan? Salıncak sallanır mı? Sallanmıyor ki. Arkadaşlar bakın. Böyle ağır çekim de var. Bak müzik normalde böyle yavaşlatınca böyle daha iyi bence. Şşt, Elliot. Pardon. Ha. Adı zaten Elliot'muş. Elliot zannettim. Elliot ne lan? Şşt, arabanı ver. Arabanı ver. Oo, arabaya bak kardeş. O arabayı hemen bana... Eyvallah kardeş. Yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Oğlum çok karanlık dur sizin için. Lan Allah. Kardeşim bir şey ayarlıyorduk ya. Ne yapayım? Umarım birini... Aa, geri döndük. Oğlum, geri mahallemize döndük ya. Uf. Allah. Önüme çıkmasana kardeş. Kardeş. Önüme çıkma. Önüme çıkma kardeş. Bırakın lan beni.
Arkadaşlar nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Bu ne? Modifiye mi? Bir bakalım arkadaşlar. Arabamızı daha iyi yaparız. Al. Ne yapalım? Rengini bir değiştirelim mi? Tamam. Modifiye ettim. Arabam nasıl oldu şimdi? Piç, arabamı niye çalıyorsun? Arkadaşlar bu insanlar hayırsız ya. Ben gidiyorum, arabamı çaldılar. Da sen nereye sürüyorsun abi? Orada kule var. Kardeş sen uçak değilsin. İn lan. İn. Ulan lan ananı. Şerefsiz, paralarım gitti senin götünden. Arabamı da çaldı. Bende araba yok bir de. Yürü. Yürü, bir daha gelme kardeşim. Çaldın. Ben çalmıştım da adam gizlice arabada, arabaya binmiş. Bismillah ya. Allah'ın hırsızları. Beyaz Saray var lan. Bera, Beyaz Saray'a girebiliyor muyuz? Kardeş şimdi belediye başkanını şey soyacağız. Baskını düzenliyoruz belediye başkanına. Trap mıdır nedir bilmiyorum. Girilmiyor ki. Onun içini yapsanıza. Madem koydunuz içini de yapın. Boşuna niye koyuyorsunuz? Park var park. Anne ben bir çocuğum ve oyun oynayacağım. Aa, parka geldim oynuyorum. Toprak ile. Toprak benim arkadaşım arkadaşlar. Bildiğiniz toprak değil. Allah. Düşem. Oğlum tırmana. Bu ne biçim parktır kardeşim? Oğlum gece oldu şey de olmuyor bir daha ya. Kaç dakika? on dört dakika olmuş arkadaşlar. Binelim. Ay, dönme dolabına mı binemiyoruz oğlum? Bu ne biçim şeydir, G T A'dır ya. Gerçek G T A bile bundan daha güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Ya şurada Luna Park'a binmeye çalışıyoruz. Binem. Ne bakıyorsun lan? Boş yapma, yürü. Bana bakıyorlar. O kadar yakışıklıyım ki. Kardeş ben kız değilim. Erkeğim. Sen de erkeksin. O bu değil de bu kasabada hiç kadın yok. Bismillah. Biz nereye düştük? Bura nere?
Ne oluyor? Çan çalıyor. Bismillah. Ölüm çanı mı? Ne yapacağız arkadaşlar, ben de bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi telefonumuzu alalım. Ne yapalım? Oyun yok mu telefonda? Yok galiba. Hey taksi yazacağım arkadaşlar bir tane şeydi. E ne oldu? Hey taksi. Şöyle. E yapıyor. Galiba para geliyor. Mı? Yok, gelmiyor. Aktif olmuyor ki. Bu nedir kardeşim ya? Bir tane videoda görmüştüm de olmuyor. Düt chat varmış, bilmiyorum. Kamera varmış. Tipe bak tipe. Bıyıklar var pembe pembe. Görünmüyor da çok karanlık. Gece oldu. Oğlum bu çok korkunç gözüküyor bakın şöyle düşünsenize gökyüzünden böyle gözler size bakıyor. Bismillah. Oo, orada ne oluyor? Bismillah. Adam çitleri kıra kıra gidiyor. Lan heh. Zoomlayabiliyoruz arkadaşlar. Hop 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 hop. Neyse arkadaşlar. Çok boş yapmayalım. Arkadaşlar video sanki bir olmaz önce adam çitleri kırdı. Geri kim yaptı gecenin köründe? Neyse biraz ben parkta para dağıtayım. Alanlar alır artık. Bu ne lan? Para yok oluyor. Mükemmel. Mükemmel oyun yani. <laughs> Bismillah. Ben küçükken bu oyunu G T A niyetine oynuyordum. <laughs> Gerçek G T A sanıyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Ne bakıyorsun? Şşt. Para ister misin? Lan! Para attık. Para al diye tövbe. <laughs> Adama araba ezdi. Alabiliyor. Para. Para. Adamın parasını alamıyoruz. Mükemmel. Neyse arkadaşlar ezan okunuyor.
Ezan okunuyor arkadaşlar. Hmm, ben videoyu burada bitireyim. Zaten uzun oldu. Devamını isterseniz e, çekerim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Ee, uma- like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdiki hedefimiz yüz olmak. Sizi seviyorum. Görüşürüz.